Allah bin bereket versin. Hayırlı olsun arkadaşım.
Baklava için çok sağ ol. Ha!
Ay bileziğe bakar mısın? Ay maşallah. Deneyebiliyoruz mu?
Dene.
Ay sahnede falan yakar bu ortalığı kız. Ay çok güzel. Kaç para bu?
30 bin dolar.
Oha ne? Anam <laughs> alayım kaçayım ben bunu bozdurur bozdurur yerim.
Beraber kaçalım, kırışırız.
Hadi koş.
Patron geliyor, patron geliyor.
Hoş geldin güzel abim.
Nezih Bey, hanımefendi bazı objeleri ekspertiz için getirmiş.
Yok ben öyle bir şey yapmadım. Güzel abim. Bak bunlar çok eski. Çok kral bakır tencere. Bunlardan artık yok. Kaç para veriyorsan canın sağ olsun, yabancı değiliz bak. Bir de şu.
Yok efendim, ilgilenmiyoruz. Mersi.
Paran yoksa bir melamin tabak takımı bir şey verirsin. Ben bunları açığım.
Ben değilim. Hanımefendiciğim, size ayrılan sürenin sonuna geldik. Şu yayıntıyı da toplarsak...
Yayıntı dediğin bunların manevi anısı var yalnız. En azından buna hürmeten bir büyük boy naylon leğen verebilirdin. Müşteri kovan Ziha. Bugün parayla yaptırtamazsın bu bakır tencereyi ya. Öptüm Bora, araşırız.
Bu da arkadaşın mı?
Yok, tanımıyorum.
Her gün saat 8'de kapatırız. Sonra malların sayımını yaparız. Daha sonra kamera kayıtlarını seyrederiz. Sistemimiz bu.
Kamera mı? Patron geliyor, patron geliyor.
Ne oldu, daldın?
Galiba sana göre işteler tutamaz mı semtine ayılma utanmalar salak ama be! Popom gibi çaldınız affedersin. Bu şarkı gece 2'den sonra herkesin kafa 1 milyonken anca gider.
Tülay, bileziği nereden düşürdün kız?
Kendimi dövesim var. Bora, külüm, bilezik bende kalmış ya. Güvenlik kayıtları mı? Allah belamızı vermesin. Çalıp kaçar gibi salak salak hareketler yaptık. Dur geliyorum ben bilezikle koyacağız yerine. 5 dakikaya 5. Korkma sen evelallah.
Tülay!
Zerrin 2 dakikaya kazak giyip geliyorum. Bana o kekin tarifini de ver Selahattin'in sevdiği.
Bünyamin? Neredesin bebeğim? Kimle? Hey ikiniz. Ne güzel. Ben de şu an oraya yürüyorum tesadüf. Hadi görüşürüz. Tülay! Ben uzadım.
Zerrin! Ah, nereye gitti? Lan? Bilezik? Bilezik? Zerrin! Etenin belini kıvıran Zerrin!
Şu an ne düşünüyorsun?
Bütün cep telefonlarında hesap makinesi varken hala nasıl hesap makinesi satılıyor?
Yok bilezik. Arkadaş almış gitmiş. Açmıyor da telefonunu memeli hayvan.
Tülay bak saat 8'de sayım var. Kamera kayıtlarına bakılacak. Ya gittikçe batıyoruz. Ya yapma şöyle şüpheli hareketler. Aç şu yüzünü. Biz hırsız değiliz.
E o zaman bilezik nerede peki? Onu de bana.
Biz hırsızlık yapmadık ki. Sadece unuttuk.
Kamera kayıtları öyle demiyor ama koçum.
Rahatsız mısın sen ya?
Ya polise gidince böyle konuşacaklar diye hazırlıklı ol diye. Ha, 10 tane mandalla bile değiştirmiyorsunuz yani. Okey, ben çek edeyim diye. Eyvallah.
Köfte gibi kızar, biber gibi patlar Zerrin.
Bu kız niye buraya gelip duruyor? Neci bu?
Yok abi. Şarkıcı.
Hani tanımıyordun?
Abi ben sana söylemeye çekindim. Şurada bir yerde çıkıyor. Siz eski aktörsünüz diye size sesini dinletmek istiyor. Derdi o ya.
Ha.
Ya çok yakın. İsterseniz hemen gidip 10 dakika
Nasıl bir ortam bu?
canlı müzik. Hanımların çoğu frapan, profesyonel kişiler. Beyler farklı şehirlerden buraya ziyarete gelen.
Reklamcı, bankacı, hoş kızlar, yabancılar. Bir nevi caz kulüp.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.